İstanbul'da dün toplu taşımaya %40 zam yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 23-24 Şubat tarihlerinde İspanyol flamenko dansçısı Patricia Guerrero'ya 400 bin lira ödeme yaptığı ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ard arda zamları sıralıyor. Geçtiğimiz günlerde suya %29 zam yapan belediye dün de toplu ulaşıma %40 zam yapmıştı. Yapılan zamların ardından İstanbulluları zor günler beklerken İBB'den tepki çekecek bir ödeme yapıldığı ortaya çıktı. Belediye tarafından Cemal Reşit Rey konser salonunda 23-24 Şubat günlerinde gösteri yapan İspanyol flamenko dansçısına 400 bin TL ödeme yapıldığı belirlendi. Konuyla ilgili sosyal medyada vatandaşlardan şu dönemde bir dansçıya bu kadar para mı ödenir gibi eleştiriler geldi. İhaleye ilişkin İBB yönetiminden herhangi bir açıklama yapılmadı. Ulaşım Koordinasyon Merkezi Nisan ayı toplantısında elektronik bilet, taksi, taksi dolmuş ve minibüs ücretlerine %40'lık zam teklifi kabul edildi. Yapılan zam ile birlikte tam bilet fiyatı 5.48 liradan 7.67'ye çıktı. Mavi kart aylık abonman fiyatı 430 TL'den 602 liraya, öğrenci aylık mavi kart ücretleri ise 78 liradan 109 TL'ye yükseldi. Geçtiğimiz gün İstanbul'da suya %29 zam yapıldı. Konutta kullanılan suyun birim fiyatı 5.56 liradan 8.33 liraya yükseldi. İSKİ'nin %68'lik zam talebi AK Parti'nin reddetmesiyle revize edildi ve %29'a düşürüldü. İstanbul borç batağında. Ekrem İmamoğlu eleştirilerin hedefinde. Kendi tabanı bile Ekrem İmamoğlu'nu silmiş durumda. Öğrenciler özellikle kandırdığı Z kuşağı tamamen Ekrem İmamoğlu'ndan nefret eder hale geldi. İstanbulluyu peş peşe zamlarla tanıştıran Ekrem İmamoğlu bir yandan da yüksek faizle borçlanıyor. İBB %10.75 faizle 305 milyon dolar daha borç buldu. Yapılan borçlanma hazinenin son yaptığı tahvil ihracından 2.1 puan yüksek oldu. Evet, bunu halk görüyor. Bir dahaki seçimde hiçbir şansı yok bu adamın. İnşallah İBB'yi tamamen batırmadan artık bir yolu bulunur da ya görevden alınır ya da kendi biraz utanır da istifa eder. Evet dostlar, videoları paylaşalım ki herkes gerçekleri